Ekovitrin dergisinin bu yıl 10.sunu düzenlediği Yılın Starları anketinde birbirinden önemli isimler okuyucuların oylarıyla ödüle layık görüldü. Şimdi iş dünyasının önemli isimlerinin Devlet Bakanı Zafer Çağlayan'ın elinden ödül aldığı özel anlar geliyor ekranlara.
2010 yılın iş adamı, yurt içi ve yurt dışında dev projelere imza atıyor. Ödülünü almak üzere Limak Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nihat Özdemir'i sahneye davet ediyorum.
Beni seçen, bana oy veren, beni destekleyen, bütün bana destek veren bütün herkese çok teşekkür ediyorum canı gönülden. Sağ olsunlar, var olsunlar. Önemli olan onların bu teveccühle göstermiş oldukları teveccühe layık olmak. Onun için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Etmeye de devam ediyoruz zaten.
Yılın sanayicisi Fuat Tosyalı ödülünü almak üzere Tosyalı Holding Başkan Vekili Sayın Erol Ayhan Tosyalı'yı sahneye davet ediyorum.
Fuat Bey grubumuzun ve kurumumuzun yönetim kurulu başkanı olarak müteşebbis ve sanayici girişimciliğine yatırımlarla süslediğinden ötürü Ekovitrin tarafından da yakinen takibe alınıp da böyle bir ödüle layık görüldüğünden ötürü bizler hem gururlandık hem de onurlandık.
Sırada yılın iş kadını var. Aras Holding Yönetim Kurulu Başkanı Evrim Aras'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Bu ödülü hak ettiğimi düşünüyorum. Bütün oy verenlere de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok gurur verici benim için. 32 yaşındayım. 32 yaşında yılın iş kadını olmak gerçekten gurur verici. Tabii yolun başı henüz. Bu doğru yolda olduğumuzu gösteren bir basamak. Bundan sonra daha da çok çalışıp ülkemize daha faydalı olacağımızı düşünüyorum.
Sırada yılın meslek örgütü var. Tim Mehmet Büyükekşi Yönetim Kurulu Başkanı, kendisini sahneye davet ediyorum.
Ben de Ekovitrin'in okuyucularına, bu ankete katılanlara çok teşekkür ediyorum. Ben de tüm ihracatçılar adına Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü de bütün yönetim kurulum adına, ihracatçı başkanlarım adına alıyorum. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
2010 proje ödülü Smart'a gidiyor. Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin hayata geçirdiği Smart projesi ve ödülünü almak üzere Devlet Hava Meydanları Genel Müdürü Sayın Orhan Birdal'ı sahneye davet ediyorum.
Gerçekten senelerdir Yılın Starları ödülü ile bir anlamda yarışması ile Türk ekonomisine yön veren kişi ve kuruluşları ödüllendiriyor. Bu insanları motive etmek bakımından, kurumları motive etmek bakımından çok güzel bir düşünce ve uygulama. Öncelikle Ekovitrin dergisine teşekkür ediyorum.
2010 yılın genç iş adamı. Kendisi Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi, IC Holding İcra Kurulu Başkanı. Yılın genç iş adamı ödülünü almak üzere IC Holding İcra Kurulu Başkanı Sayın Serhat Çeçen.
Ekovitrin'i beni bu ödüle aday gösterdiği için başta Bilal Koçak olmak üzere tüm ekibe şükranlarımı sunuyorum. Daha sonrasında da büyüyen Türkiye'de ben de bir genç iş adamı olarak ülkemize hizmet etmekte ve bu gibi ödüllerle de taçlandırılmakla gururunu yaşıyorum.
2010 yılının CEO'su. Ağaoğlu Şirketler Grubu'nun CEO'su Hasan Rahvalı. Kendisinin ödülünü almak üzere Öyküm Özdemir'i sahneye davet ediyorum.
Ben 6 senedir Ağaoğlu'nda çalışan Ağaoğlu ailesinin bir birey olarak tabii ki çok mutlu ve gururluyum. Hasan Bey'in de dediği gibi bu ödülleri her zaman Ağaoğlu camiasının çalışanları adına alıyoruz. Yöneticilerimiz de aynı şekilde. Ben çok teşekkür ediyorum.
Yılın en başarılı belediye başkanı Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İbrahim Karaosmanoğlu oldu. Kendisinin ödülünü almak üzere Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zekeriya Özdağ sahneye davet ediyorum. 2010 yılı girişimcisi Salih Fazlıoğlu ödülünü almak üzere Şahin Sucukları Holding Yönetim Müdür Yardımcısı Murat Beşiktaş'ı sahneye davet ediyorum.
Bir Kayserili olarak haliyle ben çok mutluyum tabii şirketim adına. Kayserilerin girişimcilik ruhunu biz bir daha ispatlamış oluyoruz bu şekilde.
2010 Orta Asya'da Yılın İş Adamı ödülü var. Yusuf Oğur.
Birkaç Ekovitrin ödülüne layık görüldüm. Bu tamamen okuyucularımızın teveccühü ve tercihidir.
2010 yılının Katılım Bankası Albaraka Türk ödülü almak üzere Genel Müdür Yardımcısı Temel Hazıroğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Ekovitrin dergi sürekli takip ettiğimiz, bilgilerinden faydalandığımız bir dergi. Bu sene de bizi seçmesi konusunda biz de teşekkürlerimizi iletiyoruz. Biz bir katılım bankası olarak sürekli kendimizi geliştirmek, yenilemek ve geleceğe taşımak istiyoruz. O açıdan bu ödüle layık olmak için hem çalışacağız. Onu da bildirmek istiyorum.
2010 yılın bankası Denizbank.
Bizi bu ödüle layık gören bir kere Ekovitrin'in değerli yöneticilerine çok teşekkür ederim. Ankete katılarak Denizbank'a oy veren bütün katılımcıları da açıkçası yürekten kutluyorum. Hepsine teşekkür ediyorum.
Yılın markası Kaşmiralı oldu. Ödülü almak üzere Kaşmiralı Genel Koordinatörü Atilla Sümer'i sahneye davet ediyorum. 2010 yılında yılın ihracatçısı ise İpek Grubu oldu. Ödülü almak üzere İpek Grubu Kurumsal İletişim Direktörü Sayın Nezahat Tosun'u sahneye davet ediyorum.
İpek Grup olarak İpek Mobilya ve Çinko Maden olarak ödülümüzü, ihracat ödülümüzü aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Oy verenlere çok teşekkür ediyoruz.
2010 yılında Uzak Doğu'da yılın iş adamı seçilen isim Zeynel Atmacan.
Bu benim için büyük bir sürpriz oldu ve şaşırdım yani beni nasıl keşfettiniz diye ve onurlandım yani çok sevindim.
2010 yılında Balkanlarda da başarılı bir iş adamımız var. Ahmet Kırman.
Öncelikle tabii Ekovitrin'e ve okuyucularına teşekkür ediyoruz. Bizim açımızdan mutluluk verici bir şey. Kişisel almıyorum tabii. Şişecam açısından önemli bir ödül.
Skoda Superb Kombi yılın otomobili seçildi.
I came here because I think that it's very positive that one of our important companies, Škoda, who is a traditional Czech car company,
Buraya Skoda için geldim. Skoda bizim markamız ve burada büyük işler başarıyorlar. Ekovitrin Yılın Starları Ödül Töreni'nde olmaktan ve iş dünyasının önemli isimlerini burada görmekten dolayı çok mutluyum.
Bizi çok mutlu etti bu ödül. Skoda Superb Kombi ile yılın otomobili ödülünü aldık biz. Öncelikle Ekovitrin okuyucularına markamıza gösterdikleri bu teveccüh için hepsine çok teşekkür ediyorum.
Kuzey Afrika'da yılın iş adamı Şahin Eroğlu.
Böyle bir ödüle layık gördükleri için seçen arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii ödülü biz alıyoruz ama bizim arkamızda 10.000 tane çalışan böyle bir ordumuz var. Onların adını alacağım tabii ki.
Geldik 2010 yılının spor kulübüne, şampiyonluğu kıl payı kaçırdı ama anladık ki gönüllerin şampiyonu olmuş Trabzonspor.
Teşekkür ederiz tabii ki bizi böyle bir ödüle layık gördüğünüz için. Trabzonspor'un almış olduğu başarı, sportif başarısı, yine teknik kadrosunun başarısı, sporcuların başarısı tüm spor kamuoyu tarafından biliniyor.
Ve 2010 yılının sosyal sorumluluk projesi Türk Telekom.
Çok bizi heyecanlandıran bir ödül. Hepimiz çok mutlu olduk açıkçası. Burada da önemli bir kadroyla beraber bu akşam buradayız. İnşallah ödülümüzü almak üzere. Biz jüri özel ödül aldık. Sosyal sorumluluk alanında. Tabii sosyal sorumluluk deyince bütün öteki ödüllerden biraz daha farklılaşıyor.
Meslek Okul Proje Ödülü Doktor Mustafa Aydın.
Hayatımda almış olduğum en anlamlı bir ödül. Şundan dolayı en anlamlı bir ödül. Ben bu ödülü gerçekten hak ettiğime inanıyorum. Yani yüreğimle inanıyorum. Ben çünkü mesleki eğitimden gelen bir insanım. Lise tahsilimi mesleki eğitimde yaptım. Ondan sonra üniversite tahsilimi, akademik kariyerimi yaptım. Allah nasip eyledi, üniversite açtık. Üniversiteyi açtığım zaman şuna karar verdim. Türkiye'nin mahpus tarihi içerisindeki mesleki eğitim bir kenara itilmişti. Dolayısıyla hani derler ya, damdan düşenin halini damdan düşen bilir yine. Bütün yatırımımı oraya yaptım ve gerçekten bugün İstanbul Aydın Üniversitesi Anadolu Bir Meslek Yüksekokulu yerlerde sürünen Türkiye'deki mesleki eğitimi alıp bir yerlere taşıdı.
Yılın Üniversitesi Ödülü İstanbul Ticaret Üniversitesi'ne gidiyor.
Bizim için son derece olumlu bir sonuç bu. Bir yönüyle sürpriz oldu. Çünkü biz bugüne kadar yaptıklarımızın çok fark edildiğini düşünmüyorduk işin doğrusu. Gerçekten İstanbul Ticaret Üniversitesi son dönemlerinde atılıma geçti, şaha kalktı diyebiliriz.
Sırada yılın marka ödülü var. Maçka Residence Armani Kasa'ya gitti.
Öncelikle seçtikleri için bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Ülkemiz markalaşıyor. Biz de bu markalara, markalaşan Türkiye'ye markalar katarak daha da güçlenmesini sağlamak için 24 saat çalışıyoruz.
Yılın Turizm Ödülü Kaya İzmir Termal Otel.
Öncelikle böyle bir ödüle layık gördüğümüz için hakikaten mutluyum. Özellikle Ekovitrin ailesine de teşekkür etmek istiyorum.
Yılın Alışveriş Merkezi Forum Trabzon oldu.
Bu anlamlı ödülü aldığımız için mutluyuz, gururluyuz. Özellikle bizim için anlamı çok büyük çünkü ilk defa bir alışveriş merkezi kategorisinde yarışma düzenleniyor ve bu yarışmanın da ilk ödülünün sahibi olmamız ayrıca bizim için anlamlı.
Sırada Türk-Alman Dostluk Ödülümüz var. Tavak.
Ekovitrin'i en az 10 yıldır takip ediyorum. Çok başarılı bir gazetecilik ve dergicilik sınavı veriyor. Bunun dışında Orta Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Bir adım daha ileri gidelim. Televizyonda da çok başarılı. Böyle bir ödül almak bizim için kıvanç verici bir olay.
Ve geldik 2010 yılının sivil toplum kuruluşuna. TOGEM oldu yılın sivil toplum kuruluşu.
Çok teşekkür ediyoruz Ekovitrin dergisine. Gerçekten bu güzel ödül bütün Türk milleti adına, Üsküdar Belediyesi adına alacağım için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Yılın yatırımcısını anons etmek istiyorum. Torunlar oldu yılın yatırımcısı. Ve yılın sağlık kurumu Medikal Park.
Öncelikle çok büyük onur duyduk. 1996 yılından beri Türkiye içinde 16 hastanemiz, 500 bin metrekare kapalı alanımız, yıllık 3 milyon hasta kapasitemizle dünyanın en büyük 10 sağlık grubundan biriyiz şu an için.